Ne diyorsun sen şu anda özellikle çıkan influencerlar, fenomenler?
Burada ailelere biraz iş düşüyor. Yani evlatlarını ne kadar dolu, ne kadar donanımlı yetiştirirlerse onların da yarın öbür gün yapacakları mesleklerde daha dolu dolu içeriklerle bugün belki bir içerik yöneticisi olarak, yarın başka bir meslekte başka bir kişi olarak kendilerini daha iyi ifade etmelerine neden olur.
Bu son dönemdeki ebeveynlerde biz eline hiç telefon vermiyoruz. İşte tableti bilmiyor.
Herkes ekrana bakıyorsa, herkes bir oyun oynuyorsa, bu bilgisayar oyunu da olabilir, senin çocuğunu yalnızlaştırdığın, sosyalliğinin önüne geçtiği bir alan yaratmış oluyorsun ona.
Beril, bu işten gerçekten para kazanılıyor mu? Hani merak edenler için. <laughs> Hani bu işe girsek mi acaba?
Ailem bile soruyor bana, şimdi biz bu linke tıklayınca mı sen kazanıyorsun, biz buradan alışveriş yaparsak mı kazanıyorsun? Evet. Influencer olunmaz derim ben her zaman. Influencer doğulur.
Sırf birazcık beğeni toplamak için bazı konuları abarttığın oldu mu?
Yok, hayır. Hatta bununla alakalı teklifler almıştım eskiden.
Aa,
İşte kavga edelim mi? Gel ikimiz kavga edelim. İşte biraz böyle ortalık şey olsun, işte etkileşimimiz artar.
etkileşim o.
Yani biz sahip olduğumuz şeyleri zaten çok göze sokmayarak, bunun ayıp olduğu düşüncesiyle büyütüldüğümüz için şimdi tam tersine bakın benim neyim var diyerek bunu bazen ekrana sokmak, inanın hani bu kadar yıl oldu hala beni acayip rahatsız ediyor.
Hoş geldiniz. Yeni stüdyomuzda yine yani o kadar güzel bir kadınla beraberim ki. Çok uzun uzun yıllar önce biz tanışmıştık bir etkinlikte. O günden bu yana onu takip etmeyi hiç bırakmadım. Arada sırada böyle mesajlaşırız ama hani bazı insanlar vardır. Böyle çok da bir arada olmanıza gerek yok. Hani enerjiniz böyle çarpışmıştır ve devam eder. Yarın öbür gün bir şey olduğuna dersin ki ya ben bu kadına bunu söylesem benim yanımda olur ya da o bana bir şey söylese ben koşa koşa giderim. Aynen öyle. Hem arkadaşı olarak kendimi görüyorum hem de bir taraftan da büyük bir hevesle takip ettiğim bir sosyal medya içerik üreticisi, influencer. Acaba o kendini nasıl tanımlıyor? Hemen soralım. Sevgili Beril Denizel bizimle beraber. Beril, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsın?
Nasılsın?
Ne kadar güzel bir açılış oldu bu.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Ama gerçekten öyle.
Çok mersi.
Sadece bu benim için değil.
Duygularımız karşılıklı.
Çok teşekkür ederim. Bütün özellikle kadın arkadaşlarım. Biz bayılıyoruz o kadına. O ne derse alıyoruz. Gerçekten böyle falan diye söylüyorlar. Sen Türkiye'deki ilk bloggerlardan biri. Önce bloggerlıkla başladın değil mi?
Evet. Evet.
Hı.
Bundan yaklaşık 13 yıl önce blog yazmaya başladım.
Evet.
Zaten Instagram çok fazla hayatımızın içinde yoktu.
Yoktu.
Belki vardı da bizim hayatımızın içinde yoktu. Ben blog yazmaya başladım. Sonra bir ödül aldım. O ödülle beraber Instagram hayatımıza girdi ve bu sektördeki serüvenim başlamış oldu. Ama benim 13 yıl, evet.
İlk işte Kuzey'e hamilelik, hamilelikle beraber paylaşımların, şimdi daha çok bakım, moda, stil, makyaj, bu konularda insanlara rehberlik etmeye çalışıyorsun. Bunların hepsini konuşacağız ama şunu çok merak ediyorum. Hiç para ya da prestij için bir taraftan düşündüğünde kendini yakın bulmadığın bir markayla çalışmak zorunda kaldın mı ya da çalışır mısın?
Şimdiye kadar Beril olarak çalışmadım ama oğlumda çok tercih etmediğim bir tekstil markasıyla bir işbirliğim olmuştu. O zaman sektörde daha çok yeniydim ve bu vizyonda bakan markaları da bulmak kolay olmuyordu. Çünkü aslında markaları bu noktaya getiren de bizler olduk.
Doğru.
Bunun bir mecra olduğunu anlatmak istedik kendilerine. Buna da ikna olan markalarla da tabii ki hemen bir işbirliği yapıp çalışmak istiyorduk hevesle. İçerik üretmek istiyorduk. O zaman Kuzey için bir çocuk markası çalışmıştım. Çok bana hitap etmiyordu. Çok oğlum için de seçtiğim bir marka değildi.
Ama bir şekilde öyle.
Kendim çalışmadım.
İlk herhalde yola çıktığın zamanlarda bundan işte 10 yıl önce, 13 yıl önce aslında içerik üreticisi olmak ya da influencer olmak durumu bu kadar profesyonelleşmemişti de ve deneye yanıla yol bulmaya çalışıyordun. Şimdi gerçekten senin zamanında çıkan, senin gibi hani bir avuç iyi kadın var devam eden. Son dönemde şunu görüyorum, arkadaşlarımla da konuştuğumda görüyorum. Kendi çocukları, işte genç kız ya da genç erkekler TikTok'la birlikte çok daha farklı bir sosyal medya üreticisi olma noktasına ilerliyorlar ama paylaşımlarına baktığımda, hatta dün akşam bunun muhabbeti oldu, sadece şarkı söylüyorlar. Ya böyle bir şey var ve para da kazanıyorlar bu işten. Tek korkum eğitimden, ya okumanın da bir anlamı yok. Nasıl olsa üniversite mezunu olduktan sonra da işte iş bulamıyorsun, atanamıyorsun, şunu şöyle yapamıyorsun, liyakat sahibi olmayan yerlerde çalışmak zorunda kalıyorsun. İşte amcan varsa, dayın varsa yapabiliyorsun gibi de bir X kuşağında, Z kuşağında bir umutsuzluk da var. Ne diyorsun sen şu anda özellikle çıkan influencerlar, fenomenler?
Ben şöyle diye düşünüyorum. Arz, talep, yani bu zaten bütün sektörler için geçerli olan bir şey. Her kişinin bir markayı anlatım biçimi veya ele alış biçiminin bir de karşılığı bir takipçisi var. Herkes kendine göre mesela şarkı söylemeyi dinlemek isteyen insanlar tercih ediyor onu. İşte belki beni Gerçekten bir üründen ne kadar memnuniyet duyduğum, o ürünün içeriği, ben içerik okumayı da çünkü çok seviyorum. Daha araştıran birilerini dinlemeyi tercih edenler tercih ediyor belki beni. Kesinlikle arz talep meselesi olduğunu düşünüyorum. Evet, gidişatla alakalı, içeriklerin dolu olmasıyla alakalı biraz böyle bir endişe yaşatıyor insana, bu bir gerçek. Ama burada da ailelere biraz iş düşüyor. Yani evlatlarını ne kadar dolu, ne kadar böyle donanımlı yetiştirirlerse onların da yarın öbür gün yapacakları mesleklerde daha dolu dolu içeriklerle bugün belki bir içerik yöneticisi olarak, yarın başka bir meslekte başka bir kişi olarak kendilerini daha iyi ifade etmelerine neden olur. Bence biraz ailede başlıyor bu eğitim.
Peki mesela sen sonuçta içerik üreticisi olarak işin sadece teknolojiyle, yani teknoloji bu işin çok önemli bir parçası ya, bir şeyleri izlemek, bakmak.
Evet.
Az önce konuştuğumuzda dedin çok iyi bir YouTube izleyicisiyim mesela ben.
Evet.
Kuzey'i nasıl yönlendiriyorsun? Çünkü bu son dönemdeki ebeveynlerde, annelerde hani biz eline hiç telefon vermiyoruz, işte tableti bilmiyor, işte şu yaşına kadar hiç ekran görmedi. Şimdi bu konularda ben birazcık mesafeliyim. Kendi yaşadığımız dönem gibi düşünüyoruz ya.
Hı hı.
Hani biz çocuklar sokakta oynardık. İşte şöyle yapmazdık, böyle yapmazdık. Ama artık o dönemde yaşamıyoruzu ve bu çocukların ilerleyen zamanlarda sadece bu teknolojiyle harmanlanacağını, belki maalesef kalem bile kullanmayacaklarını artık yapay zekalarla beraber bunu görebilecek noktadayım. Ve ona göre de bir açılım sağlıyorum kendi çocuğum için. Sen bu konuda nasılsın? Tehlikelerini ve avantajlarını, dezavantajlarını bilirken bu mecranın.
Ben şöyle diye düşünüyorum. Aynı şekilde bu jenerasyondan gelen bir anne olarak Kuzey küçükken dedim ki ben belli bir süre ekran göstermeyeceğim, işte çizgi film izletmeyeceğim. Ve Kuzey 4 yaşında falandı, bir gerçekle karşılaştım. Eve geldiğinde bana dedi ki bir çizgi film varmış, arkadaşlarım bahsediyor ve ben hiç izlemedim hayatımda. Bu ne ki dedi. Ve o an anladım ki evet, herkesin yaptığını yapmak, sürü psikolojisiyle hareket etmek belki çok doğru olmasa da bir şekilde eğer herkes ekrana bakıyorsa, herkes bir oyun oynuyorsa, bu bilgisayar oyunu da olabilir, senin çocuğunu yalnızlaştırdığın, sosyalliğinin önüne geçtiği bir alan yaratmış oluyorsun ona.
Hı hı.
Çünkü bugün seninle bir makyaj malzemesi konuşmak bizim sosyal sohbetimizse konu olarak, onların da o oyun sohbet konuları.
Evet, doğru.
Onlardan ne kadar izole büyütürsek, ben de senin gibi aynı şekilde düşünüyorum. Yani bugünün gerçeği bu. Beğeniriz, beğenmeyiz. Bir de şöyle düşünmek lazım. Annelerimiz, babalarımız da bizim büyüme şeklimizi beğenmediler.
Tabii tabii.
Zaten bu işin Evet.
Hala da beğenmiyorlar.
<laughs> Bu işin normali bence, daha doğrusu sağlıklı olanı bizim zaten onları beğenmiyor olmamız. Yani biz beğeniyorsak orada bir problem var bence.
Problem var. Mış gibi yapmak işinin bir parçası mı bazen?
Ben onu çok beceremediğim için benim takipçi dostlarım bana der ki Beril Hanım neyiniz var? <laughs> Çünkü evet çok özel bir işbirliğim vardır ve o gün paylaşım yapmam gerekiyordur. Ama çok belli ediyorum. Yani ben o mış gibiyi yapamıyorum. Belki de yapmak daha doğru, bilmiyorum. Ben yapamıyorum. Hatta açmak bile istemiyorum telefonu ve çok belli ediyorum.
İçerik üreticisi deyince şimdi bu geçtiğimiz yıl çok olaylı bir yıldı.
Evet.
Influencerlar <laughs> açısından.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani of, davalar, onlar, bunlar, şunlar, bir sürü olay yaşandı. İşin adli boyutları çok bambaşka bir noktadaydı. Buradan spesifik olarak bir nokta değil ama genele baktığımda ve bu çıkan olaylardan sonra genele baktığımda sanki maalesef ki izleyicinin, takipçinin, nasıl dijital okuryazarlıktan hep bahsediyoruz, influencer okuryazarlığı konusunda da biraz eğitimli olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hepimiz tabii ki kendimizden daha farklı olan, daha farklı görünen ya da bizim sahip olmadıklarımıza sahip olanları izlemeyi de seviyoruz. Böyle bir durum da var ama çok körü körüne bağlanma noktasında herkesin zarar gördüğü bir aşama oldu. Hiçbir şey üretmeden sadece gösteriş üzerinden insanların inanılmaz paralar kazandığını fark ettiğimiz de bir alan oldu. Ya ben ne yapıyorum ki burada şimdi? Dedin mi bu olaylar olduğunda sen ve seninle beraber yürüyen arkadaşların? Ya biz ne için uğraşıyoruz ki? Yani kendimizi tabiri caizse yırtıyoruz ama olaya bak sen dedin mi?
Demedim çünkü kendimi o insanlarla aynı kulvarda görmüyorum. Aynı aile görgüsünden gelmediğim için yani aynı segmentte iş yaptığımızı bile çok düşünemiyorum işin açıkçası. Bir de ben gerçekten çok küçük yaştan beridir çalışıyorum. Hani öyle sadece oturup işte benim şuyum var, benim buyum var. Ben hep aynı şeyi söylerim. Aslında büyütülme şeklimizle yaptığımız iş o kadar tezat düşüyor ki. Çünkü yani biz sahip olduğumuz şeyleri zaten çok göze sok, bunun ayıp olduğu düşüncesiyle büyütüldüğümüz için şimdi tam tersine bakın benim neyim var Diyerek bunu bazen ekrana sokmak, inanın hani bu kadar yıl oldu hala beni acayip rahatsız ediyor yani. Bir de dediğim gibi çok küçük yaştan beridir çalıştığım için benim için normali zaten şu an bu yaptığım, ya bunu bu şekilde yaparım veya da yapamam zaten.
Beril, bu işten gerçekten para kazanılıyor mu?
Kazanılıyor.
Yani şey mi, işte linkle beraber senin tanıtımından, orada herhalde bunun bir algoritması var. Senin linkinden girip eğer ürünü alıyorsa ondan mı kazanıyorsun? Yoksa işte sponsorluk mu oluyor ya da bunların bir bütünü mü?
Ama şu an bir sır perdesi aralanıyor mu? <laughs> Anlatayım.
Hani merak edenler için.
<laughs>
Hani bu işe girsek mi acaba?
Bence çok merak eden insan var diye düşünüyorum ben.
Çok, çok.
Çünkü tam böyle herkes kafasında oturtamıyor.
Evet.
Benim ailem bile soruyor bana. Şimdi biz bu linke tıklayınca mı sen kazanıyorsun? Biz buradan alışveriş yaparsak mı kazanıyorsun?
Yapacaksak. Evet.
Şöyle, yani bu affiliate sistem dediğimiz sistemde iş yapıldığında belirli işte platformlar var biliyorsun, alışveriş siteleri.
Hı hı. Hı hı.
Oradan link verdiğinizde kişiler buna tıklayıp o tıklama sırasında herhangi bir alışveriş yaptığında biz bunlardan belirli komisyonlar kazanıyoruz.
Hı.
Bu ürünlerin segmentine göre değişiyor veya da neyi aldığına göre değişiyor yani. Bunun dışında da her influencer'ın bir ne bileyim markalarla işbirlikleri olabiliyor.
Hı hı.
Bunlar da ayrı işler kategorisinde. Ama yani şu an benim tek üzüldüğüm şey, evet bu iş para kazandırıyor. Ama bu iş dışarıdan gözüktüğü kadar gerçekten kolay bir iş değil. Yani ben ofiste de çalıştım uzun yıllar. Öyle hani 9'da bilgisayarımı açtım, 6'da 7'de kapattım. Olmuyor. Gerçekten 7/24 sürekli kafanızda olan, yani anlıyorum başka işlerde de yine 7/24 aklınız orada olabiliyor ama bu iş gerçekten çok acayip bir iş.
Evet.
Yani siz telefonu kenara koyuyorsunuz, orada sizin paylaştığınız şeyin dünyası akmaya devam ediyor. Yani çok garip bir his gerçekten. Bir de şöyle bir şey var. Şu an tabii iyi kazandırdığı için de insanlara da kolay geldiği için şu an yani dünyada avukata da ihtiyaç var, doktora da ihtiyaç var, polise de ihtiyaç var.
Hı hı. Evet.
Yani artık bu meslekleri tercih etmek isteyecek insan kalmadı neredeyse.
Doğru.
Yani bir de böyle bir tarafı var bu işin.
Doğru. İşte az önce dedim ya, gençler hani aa işte burada iki şarkı söylüyorum, işte bir şey tanıtıyorum, ediyorum. Ne güzel para da kazanıyorum.
Evet,
Okumayayım bari noktasında.
evet.
Yani hani okul artık çok cazip ya da eğitim çok cazip bir noktada kalmayabiliyor bazı gençler için. Yani hepsini etmiyorum ama.
Bir de ben şöyle diye düşünüyorum. Influencer olunmaz derim ben her zaman. Influencer doğulur.
Gerçekten bu öyle bir şey. Yani bazen bazı konularda işte biraz evvel de sohbet ettik seninle. Yani bazı insanlar bazı konularda bir yetenekle doğuyorlar.
Evet.
O ışıkla doğuyorlar. Bu da öyle bir şey. Ben hep şuradan örnek veriyorum. Eğer siz mesela kendi okulunuzda, sınıfınızda da ya saçını işte nasıl yaptın, o tokayı nereden aldın? Aa bak ne güzel eteği bunun içine sokmuşsun gömleğini vesaire gibi. Yani ben mesela küçüklüğümden beridir hep bu böyle sorulara maruz kalırdım. O nereden, bu nereden?
Gustosu olması mı birazcık farklı konularda insanın?
Belki de yani gerçekten insanları influencerların yaptığı yani şey gibi, fiil gibi hani influence etmek gerçekten.
Evet.
O bence küçük yaşta başlayıp kendini belli eden bir şey. Tabii ki şarkı söylemekten bahsetmiyorum ama dolu dolu bir içerikse eğer bence bir insanın influencer olup olmayacağını ben böyle bakıp hani bazen anlayabiliyorum bile.
O ayrı bir şey.
Olur, olmaz.
Benden olur mu?
<laughs> Senden zaten sen en eskilerdensin.
Yok. Yok vallahi. Mesela ben şey yapamıyorum. Şimdi söylemesi ayıp, böyle birkaç marka işbirliği yapmak istedi <laughs> benimle. Ya kameranın karşısına geçip işte hani ondan bahsetmek falan, ay ayıp mı oluyor acaba gibi bir hissiyattayım ben hala. Çok mu eski kaldım bu konuda yani nasıl oldu? Hani her yaşadığın ya da her kamerayı açıp koyduğun, paylaştığın şey bir içerik mi bir influencer için? Ve ondan sonra da şunu soracağım, şu reklam içerik etiketleri. Bu da büyük bir dert çünkü bu sadece influencerlar için değil, herkes için bir dert haline gelmeye başladı anladığım kadarıyla. Ama her yaşadığın şey, işte dün mesela ben izledim, arkadaşınla buluşmaya gidiyordun, işte yüzünü kapatıyorsun, bir şey yapıyorsun. Ama bir taraftan hani hem onu anlatıp hem linkini de veriyorsun. Ama linkini vermesen de diyorsun ki işbirliğim yok bu markayla ama reklam yazmak zorundayım diyorsun. Yani hep bir dikkat, hep bir içerik odaklı mı yaşıyorsun bir yerden sonra?
Şimdi şöyle bir şey oldu aslında, en başa dönersek sorunun. Ben bir markayla bir işbirliğim olacağı zaman ilk önce ürünü onlardan talep geldiğinde ürünü istiyorum ve o ürünle vakit geçiriyorum. Hatta en son bir marka işbirliğimde artık marka telefon açtı dedi ki Beril Hanım hani aylar oldu. <laughs> Artık yani bilmiyorum kaynaştınız mı, iyi anlaştınız mı, biz hani size soramıyoruz artık, geri de dönmediniz dedim.
Mı nedir ne değildir?
Evet kaynaştık ve anlaştık. O yüzden de yani böyle gösterdiğim şeyler hani bu bugün bardak da olur. Hani bardak dün hayatıma girip ben bugün bardağı gösterip söylemiyorum bu bardak harika, bunu kesin kullanın.
Ama bu sana özel bir şey Beril bence.
Ama
Çok yani hani vardır muhakkak ama benim takip ettiğim bu sana özel bir şey. Yani sen bu konuda inceleyip sık dokuyan birisin.
babam bana derdi ki, ben babamın mağazasında da yanında çalışmıştım ve hep böyle bir şeyleri satıyorum ama hep kendi sevdiklerimi satıyordum.
Babama dedim ki ya baba ben sevmediğim şeyleri satamıyorum. Öyledir demişti. Yani şimdi belki perakendeciler varsa onlara tanıdık gelecektir.
Evet.
Satış personeli sevdiği ürünü satabilirmiş.
Hı hı.
Şimdi bu küçük yaşta bunu babamdan öğrendiğimde kendime dedim ki ben bunu sevmiyorsam satamam.
Tamam.
Yani tabii bu ne kadar şeffaf bir insan olduğunuzla da alakası var.
Aynen. Aynen.
Yani hiç böyle hani poker face derler.
Evet.
Hiç öyle bir insan olamadığım için yani sevmediğim, beğenmediğim bir şeyi satamam gibi geliyor. O yüzden de seviyor olmak istiyorum. Soruna gelecek olursak marka adı gözüktüğü yerlerde reklam yazmamız gerekiyor. Yani eğer o üründen bahsediyorsak. Bu mevzuatta biraz kafamızda oturmayan şeyler var. Çünkü yeni yeni şeyler ekleniyor.
Hı hı.
Hatta şu anda devletin de bununla ilgili yaptığı kurslar var. İlki oldu. İkincisi sanıyorum Şubat ayında olacak. Çünkü herkesin artık kafası karıştı. Yani burada marka gözüküyorsa ama ben bu bardaktan bahsetmiyorsam o sırada mesela reklam yazmama gerek yokmuş.
Evet. Ha.
Çünkü ona dikkat çekmeye çalışmıyorum.
Evet.
Ama şimdi korkudan herkes, yani kenarda gözüken her şey için, marka adı için herkes artık reklam yazıyor.
Her şey, herkes. Evet.
Şimdi ama o zaman doğru da yapmıyoruz. Çünkü reklam yazdığında bundan bir kazanç elde ettiğini anlıyor aslında devlet.
Doğru.
Ama kazanmıyorum. Sadece marka adı gözüküyor. Korkudan yazıyorum.
Mesela reklam değil tavsiye.
Yanlış anlaşılmasın.
İşte reklam değil marka hediyesi.
İşbirliği değildir.
<laughs> İşbirliği değildir gibi.
Mesela yani biraz oturması için vakte ihtiyaç var. Hele de bizim gibi bu iş çok eski yapan insanlar için yani an be an değişen şeyler ve şu an asıl bu arada ben bu sistemin de gerekli olduğunu düşünüyorum. Yani sadece alışmak için <laughs> biraz vakte ihtiyacımız var gibi geliyor.
Hı hı.
Bazen bir şey anlatıyorum mesela ve o markayı aslında satmaya çalışmıyorum ama marka adı geçiyor. Hemen takipçi dostlarım yazıyor. Beril Hanım reklam yazmadınız. Ama aslında diyorum ki ona reklam yazmama gerek yok ki.
Ya, gerek yok.
Çünkü ben onu satmaya çalışmıyorum. Yani hepimizin kafası çok karışık.
Gizli Instagram hesabın var mı?
Var. <laughs> Var tabii ki.
Stalkluyor
Var, stalkluyorum. <laughs> Çünkü mavi tikli olduğum için kimin storiesine girip baksam o çok takip edilen ve çok izlenen story sayısı bile olsa ben hemen böyle kabak gibi en tepede çıkıyorum.
Ya.
Evet, o yüzden bir fake hesabım var.
Ve oradan bak en çok neyi takip etmeyi seviyorsun? Böyle hani normalde hiç bakamayacağın utana sıkıla öyle bir.
Hiç haz etmediğim birkaç influencer <laughs> var.
Gel. <laughs> Ay şaka yapıyorsun.
Onların storylerine bakıyorum. Aklıma geldikçe evet. Yani her gün değil ama aklıma gelecek. Yani görsün istemiyorum benim ismimi baktığımı.
Hmm. Hiç seninle yan yana koyamayacağımızı düşündüğün bir müzik zevkin ya da ne bileyim bir giyim zevkin, bir makyaj ya da saç zevkin var mı?
Hiç yok biliyor musun? Ben bu konuda biraz belki birçok insana göre biraz sıkıcı bir insanım. Yani çok tek düze bir tarzım var. Arada bir mesela böyle özel bir günde
Mesela arabesk falan sever misin sen?
arabesk severim, dinlerim, dinlerim.
Severim, dinlerim.
<laughs>
O Buğulu sesimle diyorsun.
Evet, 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 bu sesimle gerçek ama arabesk severim tabii ki.
Hı hı.
O kız kıza, o tarz böyle akşam dışarı çıkmayı da severim.
Evet.
Karadeniz türküsü çok severim.
Aa, patlat buradan Okan'cığım bir Karadeniz türküsü.
Evet, yani nedeni bilmiyorum. <laughs> Gerçekten çok seviyorum. Yani beni çok mutlu ediyor, bilmiyorum.
Peki sırf birazcık beğeni toplamak için, like almak için, etkileşim yapmak için bazı konuları abarttığın oldu mu?
Yok, hayır. Hatta bununla alakalı teklifler almıştım eskiden.
Aa,
İşte kavga edelim mi? Bunlar çok yapılıyor bu arada.
şaka yapıyorsun.
Gerçekten çok yapılıyor yani. Hani işte gel ikimiz kavga edelim. İşte biraz böyle ortalık şey olsun. İşte etkileşimimiz artar falan diye de yani kabul etmedim.
Etkileşim olsun.
Etseydim de söylerdim bu arada, anlatırdım. Yani o günkü aklımla kabul etmişim derdim.
Hı hı.
Etmedim ama yapılıyor bu. Benim çok abarttığım, tam tersine yani ben çok fazla böyle özel hayatımın içine de dahil edemiyorum çok fazla hesabımı. O yüzden sanıyorum öyle abarttığım pek bir şey olmadı diye düşünüyorum.
Takipçi sayın bir anda sıfıra inse ne yaparsın?
Çok üzülürüm. <laughs> Çok üzülürüm yani çünkü <laughs> işim bu.
O kadar emek.
<laughs> Evet, yani aslında halkla ilişkiler uzmanıyım.
Hı hı.
Ama yıllardır bu işi yapmıyorum. Herhalde yani CV'mi tekrardan bir gözden <laughs> geçirip <laughs> ajanslara gezmeye başlarım.
Gerçek anlamda etkili ve tırnak içinde kaliteli bir içerik üreticisi olmak isteyenlere böyle 3-4 tane böyle tak tak hap tavsiye ne verirsin?
Gerçekten sevdikleri hayatının için mesela makyaj yapmayı sevmeyen bir insan makyaj içeriği üretmesin. Yani gerçekten neyi seviyorsanız, neyle ilgiliyseniz, işte benim bu ilgili olduğum şeyle çok az insan ilgilenir. O öyle bir şey değil çünkü ona eş markaların da o işbirliğini yapmak için o insanlara ihtiyacı var. O yüzden de neyle ilgiliyseniz, neyi gerçekten çok seviyorsanız, çünkü bu çok sevmediğin zaman bir zaman sonra seni sıkacak bir şey. Onunla ilgili olmaları, düzenli içerik üretmeleri, o çok önemli. Yani bir sürdürülebilirlik olması çok önemli. Bugün bunu paylaştım. Bence bizim işimizdeki en acı şey ne biliyor musun? Bir video çekiyorsun veya bir fotoğraf çekimi yapıyorsun. Soğukta, sıcakta, terleyerek, üşüyerek vesaire. Ve günler sürüyor bazen montaj. Yani ben kendim bütün editlerimi yapıyorum. Oturup videonun montajını yapıyorum. Ve biliyor musun sadece etkisi dakikalar sürüyor.
Ya.
Yani hemen bir sonraki gün, yani şu an öyle bir durumdayız ki, yani İngilizce diyeceğim ama böyle next, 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 next.
Tabii. Evet.
Hani o senin günlerce, haftalarca uğraştığın çekim veya montaj aslında birkaç dakika için. Ve bizim işimizdeki en zor şey ertesi gün yine bir şey düşünmek zorundasın. Ertesi gün yine yaratıcı bir şey düşünmek zorundasın. Yani gerçekten mental olarak da fiziksel olarak da yorucu bir iş. O yüzden de insanlara hani hemen böyle moral, evet, hemen moralleri bozulmasın yani bu böyle Onun aklına gelen bir başkasının aklına zaten çoktan geldi.
Davulun sesi uzaktan hoş gelir.
Bir başkası zaten çoktan yaptı.
Yaptı.
Öbürü 10. defadır yapıyor. Yani bu öyle bir iş.
Güvenilirlik önemli mi burada?
Çok, çok gerçekten, gerçekten en önemli şey. Ben hep çalıştığım markalara şey diyorum. Eğer ürünü beğenmediysem benim takipçi dostumun güvenini yani satın alabilecek hiçbir bütçe yok. Yani benim mottom bu, markalarım da bilir. Öyle bir şey yok. Ve o yüzden de mesela bazen benimle çalışmak isteyen markalar bütün ürünlerini gönderir ve der ki sen seç. Yani bana dayatma yaparsa çünkü işte o zaman güven kırmaya başlıyorsun.
Hangisi?
Çünkü onu sevmeye çalışacağım ben o ürünü.
Doğru.
Yani aslında da fena değilmiş falan diye. Yani o da olabilecek bir şey değil. Güven, çok doğru bir şey söyledin.
Çok önemli. Son bir soru.
Ve samimiyet.
Takipçilerinden sana gelen en acımasız yorum hangisiydi?
Bu konuyla alakalı aslında benim bir düşüncem var. Fırsattan istifade onu söylemiş olayım sorunla alakalı.
Evet.
Influencerların takipçileri aslında influencer'ın kendine benziyorlar. Yani ben mesela işte bazı influencerlar diyor ki işte bana çok işte hakaret ediliyor, böyle bir linç yiyorum, böyle bir şey ama o influencer'a baktığımda da buna çanak tutan bir tavır ve bir konuşma tarzı, takipçisiyle arasındaki saygının çok yüksek olmadığını görüyorum. O yüzden de yani çok belki enteresan gelecek sana ama belki ilk başladığım zamanlar birkaç böyle kötü yorum almışımdır ama hani benim takipçi dostum beni eleştirecekse bile o kadar nazik ve beni kırmadan yapmaya çalışıyor ki hani çok beni yaralayan, beni üzen, ben de onlara öyle davranmıyorum. Bu gerçekten çok inandığım bir şey.
Karşılıklı.
Yani gerçekten senin takipçin de sana benziyor.
Beril, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim davet ettiğin için.
Yani hem seni merak edenler var. Yani sadece senin kitlen, işte evet, özellikle Instagram'da seni takip edenler ki özel kanalında da aynı şekilde ben de oraya üyeyim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Orada yaptığın sohbetler var ama bir taraftan da böyle birebir sohbetini isteyenler de vardı ki ben hatırlamıyorum çok fazla böyle katılmadın sohbet programına.
Yok, hayır.
Bu konuda da kendimi özel hissettim.
Ben çok teşekkür ederim davetin için.
Teşekkürler. Ve umuyorum ki senin için de hem çok güzel bir hatıra olarak kalır. Bir taraftan da bu işi yapmak isteyenler için de çok kıymetli bilgilerdi. Ben de şimdi kendime bazı şeyleri aldım. Geri kalanını da birazdan kahve eşliğinde <laughs> soracağım. <laughs> Bakacağım neler var neler yok diye. Beril, çok sağ ol.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Unuttuğun Özge, şunu da söyleyeyim dediğim şey var mı?
Yok, hayır. Yani ben bıraksan sabaha kadar konuşurum.
Ne güzel.
<laughs> Bu konu bence gerçekten herkesin çok ilgisini çeken bir konu.
Öyle.
Çünkü çok derinlemesine konuşulan bir konu değil.
Değil.
Çok böyle ortalıktaki 5-10 kişinin üzerinden karar verilen bir sektör. Ama aslında hiç öyle değil gerçekten. Belki kimse çocuğunun influencer olmasını bile istemiyor, değil mi?
Doğru.
İmtina ediyor.
Evet.
Belki söylemeye çekiniyor ama gerçekten öyle değil. Bu işi layığıyla yapan Çok düzgün arkadaşlarım var, influencer dostlarım var. Tekrar davet ettiğin için ben teşekkür ederim Özgeciğim.
Ben teşekkür ederim. Sevgili Beril Denizel bizimle beraberdi. Instagram hesabını da şimdi videonun altında görmüş olacaksınız. Eğer ki şimdiye kadar bilmiyorsanız mutlaka takip edin hanımlar özellikle. Siz o güzel saçlarını <laughs> nasıl bu kadar uzattı? Bunların hepsinin detaylarını da veriyor zaten. Önümüzdeki hafta yepyeni bir konukla, filtresiz sorularla, filtresiz cevaplarla ben Özge Uzun. Hoşça kalın.